Pulsayfır, Yusuf Alabarda ile gündemi sunar.
Evet değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir değerlendirme için karşınızdayım. Bu değerlendirmemizin konusu, geçtiğimiz günlerde Akşam Gazetesi'nde bir yazı kaleme almıştım. Sureti Hak'tan Gözükenler diye. Bu yazının ana teması tüketim çılgınlığının içerisinde hareket eden bir toplum olarak aynı zamanda da bu tüketmiş olduğumuz ürünlerin yetiştirilmesi, toprak altından çıkarılması ile ilgili hususlarda ne kadar 5. kol faaliyetine ve dışarıdan empoze edilen fikirlerle kirletilmeye maruz bırakıldığımıza dayanan bir yazıydı. Yazının ana teması üzerinden konuyu gündeme getirmek istiyorum. O da şu: 1800'lü yıllar ve onun öncesine doğru gittiğimizde 1600, 1500, 1000'li yıllara kadar, yani tarihin içerisinde belki 1000 yıl 1800'lü yıllardan itibaren geriye gitsek, 700'lü 800'lü yıllara kadar gelsek, dünyanın birçok farklı noktasındaki insanın ihtiyaçlarının hem binlerce yıl boyunca değişmediğini, hem belli başlı merkezlerde her türden insanın aynı türden ihtiyaçlar çerçevesinde gününü geçirdiğini söylersek sanırım mübalağa olmaz diye başlamıştım. Bununla neyi demek istiyorum? O da şu: 1750 yılında Londra'da, İstanbul'da ya da Pekin'de yaşayan insanların ihtiyaçları 3 aşağı 5 yukarı olmak üzere standart ve çok daha basite indirgenmiş bir vaziyetteydi. 1750 yılındaki bu insanların ihtiyaçlarıyla 750 yılında yaşamış insanların ihtiyaçları karşılaştırıldığında da arada çok büyük farklılıkların olmadığını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hatta buraya yazdım. Bu insanoğlunun ihtiyaçlarını bu anlamda baktığımızda işte ısınmak, yağmurdan, kardan, güneşten korunmak, karnını doyurmak, soyunu sürdürmek, düşmanından kendini emin hale getirebilmek gibi bir takım istekleri var. Londra'daki insan için de geçerli bu. İşte İstanbul'daki insan için de geçerli. Mekke'deki insan için de geçerli. İşte Pekin'deki insan için de geçerli. Yani bunu tarihin içerisinde geriye doğru sardığınızda da binlerce yıl boyunca bu şekilde geçmiş. Bunun için ne yapmış insanoğlu? Ekmiş, biçmiş, beslemiş, vergi vermiş bunun karşılığında. İhtiyaç varsa askere yetiştirmiş olduğu evlatlarından vermiş. Ve ektiği, biçtiği, beslediği hayvanları da, işte ürünü de bir pazar bulduysa da dar kapsamda da olsa satarak bir piyasa oluşturmuş. Dolayısıyla baktığımızda bu döngü de bu şekilde dönmüş. Diyebilirsiniz ki Yusuf Alabarda bugün de böyle dönüyor. Farklılıklarını takdim edeceğim. Bu kapsamda da işte evi olmuş, ahırı olmuş, atı olmuş, öküzü, koyunu, sabanı olmuş.
Orağı olmuş ve hayatını da bu çerçeve içerisinde sürdürmüş. Fakat 1800'lü yıllarla birlikte endüstri devrimi İngiltere merkezli olarak dünyaya yayılmaya başladığında makinenin icadı, buharın icadı ve birçok ürünün fabrikasyon ve seri üretime dökülmesi aynı zamanda da ham madde ihtiyacını doğurmuş. Ham madde ihtiyacı duyunca sömürge anlayışı gelişmiş ve işte Hindistan'dan Endonezya'ya, Afrika'dan bilmem nereye kadar dünyada birçok nokta sömürge haline getirilmiş ve endüstri devriminin ihtiyaç duymuş olduğu ham madde dünyadaki bu saymış olduğum sömürgeler üzerinden getirtilmiş. Tabii ki sadece ham madde olarak getirtilmekle yetinmemişler. Aynı zamanda insan gücüne daha çok dayandığı için Afrika'dan zenciler, siyahi insanlar getirilmiş. Buralarda çalıştırılmış, buralarda işte o kölelik düzeni ihdas edilmiş falan. Tabii ki sanayi devrimi, buhar, lokomotif, gemi, makina, kölelik, ham madde gibi hususlarda belli bir şekilde bugüne kadar üretilmiş olunan ürünlerin çok daha fazlasının dünyada üretilmesiyle ilgili hususunda kapısını açmış. Tamam da bu kadar seri üretim, bu kadar fazla üretim, bunu aynı zamanda birilerine satmak zorundasınız. İşte o yüzden tüketim de desteklenmiş ve 1800'lü yıllardan 2024 yılına gelinceye kadar geçen yaklaşık 250 yıllık bu işin döngüsünün içerisinde artık sadece üretim seri bir şekilde dünyada kotarılmıyor. Aynı zamanda tüketim de pompalanıyor. Yani işte en basit bir cep telefonu bile nasıl hızlı bir şekilde elimizde işte şu modeli gitti, bu modeli geldi, hemen onu alalım, şu modeli geldi gibi bir noktaya doğru tebdil olmuş durumda. Köylerden iş gücü işte yaşıyoruz bugün, artık köylerde tarımsal alanda çalışacak insan kalmadı gibi. Neden? İnsanlar şehire göçtüler, şehirde emekli oldular. Az da olsa o emekli maaşlarıyla İstanbul'un, İzmir'in, Ankara'dan semtlerinde yaşama tutunma telaşındalar. Hiç kimse gidip de köyde hayvancılık yapmak, tarım yapmak gibi alanlara bulaşmak istemiyor. Ama almış olduğu etin de ucuz olmasını istiyor. Tüketmiş olduğu gıdanın ucuz olmasını istiyor. Ama mesela sadece bu sene satılan kirazın kilogram fiyatının içindeki işçilik şeyi miktarı yaklaşık olarak 30 TL falan, 25-30 TL arası. Yani bir işçinin toplamış olduğu kiraz ve o kirazın büyük bir şehirde satılış esnasındaki fiyatı işte bu sene 100 ile 150 lira arasında gitti. Bunun 25-30 lirası işçilik maliyeti olarak yazıldı. Şimdi dolayısıyla da bu üretilen hususlar ucuz olsun istiyoruz ama aynı zamanda da üretime katılmak istemiyoruz. Şimdi bununla ilgili benim daha öncesinde kaleme almış olduğum babaannemin dolabı ile ilgili bir şey vardı. Babaannemin benim, Allah nurlar içinde yatırsın, kerpiçten olan evimizin içerisinde oyma bir dolabı vardı. İki tane de rafı vardı. Orada üstlük dediği üstüne giymiş olduğu şey, cepken demiş olduğu hırkası, Altında giymiş olduğu şalvarı, bir de kullanmış olduğu mesleri vardı. 3-5 takım elbise bu anlamda işte 3-5 takım şalvar babaannemin bütün ihtiyaçlarını karşılıyordu. Bugün geldiğimiz noktada artık evlerde giyinme odaları var. İşte 20 metrekare, 15 metrekare, hatta yarış konusu. Sizin giyinme odası kaç metrekare? 20 metrekare. Aa, bize yetmeyince biz yeni evimizde 25 metrekareyi tercih ettik. Söylemlerini işte Türk dizilerinin içerisinde de dahil olmak üzere bolca topluma pompalanıyor. İnsanlar belki 2 çift ayakkabı, 3 çift ayakkabıyla 3-5 yılı geçirirlerken şimdi giymiş olduğumuz kıyafetle kombinleyebileceğimiz renklerden oluşan ayakkabılarımız var. Keza kullanmış olduğumuz elektrik, kullanmış olduğumuz su, tüketmiş olduğumuz et, kullanmış olduğumuz beyaz eşyalar da dahil olmak üzere çok yoğun bir tüketime artık imza atıyoruz. Ben buraya gelmeden önce insanların tüketmiş olduğu şeylerle ilgili baktığımda Amerika Birleşik Devletleri'nde her bir vatandaş yıllık 18 ton yer altından çıkartılan madenin işte eşyaya dönüşmüş haliyle tüketiyor. Avrupalı 15 ton, Türk ise 10 ton. Şimdi dolayısıyla ortalama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşının tüketmiş olduğu ihtiyaç malzemeleri için yer altından da 800 tona yakın maden çıkartılması gerekiyor. Maden kavramına bağlamıştım çünkü burayı. Hatta kullanmış olduğumuz birçok ev eşyası bile artık tamire gitmiyor. Yani plug and play dedikleri arızalı malzeme çıkartılıyor. Onun yerine yeni malzeme takılıyor. Eğer tamir olmayacak gibi bir şeyse birkaç kullanımdan sonra, birkaç yıllık kullanımdan sonra da işte artık çamaşır makinelerinde falan ömür 7 yıla kadar düştü. Atılıyor, yerine yenisini alıyoruz. Önceden tamirciler vardı. Beyaz eşyada çok yoğun olarak bildiğimiz tamirciler, radyo tamircileri, televizyon tamircileri kalmadı bunlar artık günümüzde. Daha çok, daha hızlı ve daha seri bir tüketim. Yusuf Alabarda konuyu buradan nereye getireceksin? Ham madde anlayışını. İşte bu tüketimin içerisinde Türkiye'de önemli oranda ham madde ihtiyacı her ülkede olduğu gibi çıkıyor. Bir de Türkiye'nin ihracatla büyüyen bir ülke olmak istemesi hasebiyle ham maddeye duymuş olduğu ihtiyaç hem tüketimden dolayı hem de ihraç etmek istediğinden dolayı her geçen gün artıyor. Eskiden olduğu gibi sömürgeler dönemi olsa hani git sen de bir yeri sömür getir, ülkene yeraltı kaynaklarını akıt falan, böyle bir şey de artık o kadar kolay değil. Her ülke kendi hakkını çatır çatır koruyor. İşte Fransız sömürgelerinin Fransa'ya yaptığına baktığımızda bunu çok rahat görebiliyoruz. Dolayısıyla bu ham madde nedir diye baktığımızda petrol, doğalgaz, demir, kıymetli madenler, çinko, bakır, nikel, kurşun, gümüş, altın gibi madenler. Şimdi yerin altına ihtiyaç duyduğumuzda işte televizyon alacağız, buzdolabı alacağız, araba alacağız falan. Bir araba için ihtiyaç duyulan yer altından çıkartılması gereken maden 10 ton.
Araba 1-1,5 ton arası ama o arabanın bizim hizmetimize sunulabilmesi için 10-15 ton civarında dönüşüm de dahil olmak üzere madene hala ihtiyaç var. Bu anlamda dönüşüm de iyi kullanılıyor. Birçok şey artık dönüştürülmüş malzemeden yapılsa da hala yer altından çıkartılacak bu zenginliklere büyük oranda ihtiyaç var. Fakat yerin altını kazdığınızda işte direkt demiri bulmuyorsunuz, direkt bakırı bulmuyorsunuz, direkt çinkoyu bulmuyorsunuz, direkt altını, gümüşü bulmuyorsunuz. Buraya ben bir takım resmi verileri aktardım. Bir ton kayanın içerisinden sadece 1 gram civarında bir altın çıkıyor. Bir ton kayanın içerisinden 20 gram civarında bakır çinko çıkıyor. Bir ton kayanın içinden 17 ile 25 gram civarında demir çıkıyor. Dolayısıyla yani bu madencilik işi de hiç kolay olan bir iş değil. Ama eğer yerin altından bunları çıkartmazsanız gidiyorsunuz bunları çıkartılmış, çinkoya dönüştürülmüş, altına dönüştürülmüş, bakıra demire dönüştürülmüş cevher olarak almak zorundasınız ya da işlenmiş mamul olarak almak zorundasınız. Böyle olduğunda ise maliyetler inanılmaz boyutlara varıyor. Bu da tabii ki sizin iç piyasada rekabetçi bir konuma yükselmenizi engelliyor. Neden? Adam onu kendi ülkesinden çıkartıp 3 liraya mal ediyorsa size işlenmiş olarak sattığında siz bunu 43 liraya alıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Ve siz bir de bunu ara mamul alıp kendiniz bir şeyler üretip yurt dışına satmaya kalktığınızda birçok sorun. O yüzden Türkiye'nin ihracatıyla birlikte madenlere olan ihtiyacında da büyük artışlar ortaya çıktı. Türkiye eskisinden çok daha fazla demire, eskisinden çok daha fazla çinkoya, bakıra, nikele, altına ve gümüşe ihtiyaç duyuyor. Biraz önce söyledim. Otomobil için bile ne kadar çok şeye ihtiyaç duyduğumuzu. Aslında bu enerji için de böyle. Yani ya gideceksiniz enerjiyi çok meşakkatli yollardan ve pahalı bir şekilde elde edeceksiniz. Ya da geleceksiniz yatırımlar yapacaksınız. Yani mesela hiç kimse Bodrum'da, Marmaris'te su sıkıntısı ile ilgili sorunlarını dile getiriyor, çöp sıkıntısı ile ilgili sorunlarını dile getiriyor ama hiç kimse elektriğim kesildi demiyor. Neden? Çünkü ülkenin kurulu gücüne yönelik yıllardan bu yana devasa yatırımlar yapılıyor. Bir taraftan doğalgaz çevrim santralleri, güneş enerjileri, rüzgar enerjileri. Türkiye'nin bu noktada gelmiş olduğu nokta biliniyor zaten. Petrol ve doğalgazın çıkartılmasıyla ilgili Türkiye'nin geldiği nokta yine keza herkesin malumu. Sadece Gabar'dan çıkartılan petrolün 40 bin varili geçtiğini ve Türkiye'nin günlük tüketimi olan 1 milyon varilin yaklaşık %10'unun artık Türkiye'de yerli olarak çıkartıldığını biliyoruz. Şimdi dolayısıyla bunlar büyük meşakkat ama orada bile işte Gabar Dağı'nda büyük çevre kirliliğine sebebiyet veriyorsunuz. İşte doğalgaz çevrim santrali açıyorsunuz. Bu sefer paranız dışarı gidiyor. Nükleer enerji santrali açmak istiyorsunuz. İşte dünya bunu terk ediyor. Terk etmiyor. 434 tane faal işleyen nükleer enerji santrali var Türkiye'de, dünyada. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda maden ihtiyacınız her geçen gün artıyor. Ben mesela çıkarttım 1996 yılında 892 milyon dolar madene İthalat yaptığımız için para yurt dışına giderken 2002'de bu 1 milyar dolara çıkmış. 2012'de 6,8 milyar dolara, 2022 yılında da 11,5 milyar dolar madene biz para aktarmışız. Tabii bu hem tüketimimizin artık artmasıyla alakalı. İsteyen her noktada bakabilir. 2000 yılında ne kadar elektrik tüketiyorduk kişi başı, şimdi ne kadar? O zaman ne kadar et tüketimi vardı, şimdi ne kadar? O zaman kaç tane araba vardı, şimdi ne kadar? Bunları mukayese ettiğinizde elbette sizin bu madenlere olan ihtiyacınız da bununla alakalı olarak, tüketimle alakalı olarak artıyor. Artı bir de ihracata yönelik olarak hamleler yaptığınızda işte 96 yılında 890 milyon dolar verdiğiniz maden için ithalat parası 2022'de 11,5 milyar dolara çıkmış. Şimdi bunu nasıl kapatabilirsiniz? Türkiye'nin kendisinin kullanmış olduğu kömürü, demiri, altını, gümüşü, petrolü, doğalgazı siz yerin altında bulup çıkartırsanız elbette bu 11,5 milyar dolar zaman içerisinde daha az bir noktaya doğru inecektir. İşte bu açıdan çıkartılan altın madeni ile ilgili geçtiğimiz günlerde mecliste bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu'na sunulan rapor var. Raporun içerisinde ortaya koyulmuş olunan ibareler adeta Türkiye'ye, kardeşim siz zaten kömür çıkartmamak için biz sizi epey baskıladık. Sevgili yönetmenimiz getirir. Dünyada kömür tüketen ülkeleri alt alta üst üste sıraladığımızda Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya ilk 5'in içerisinde durur ve Türkiye'nin esamesi okunmazken Türkiye'yi çok kömür kullanan ülkeler kategorisinin içerisine iteleme ile ilgili bir telaş var. Var ama baktığınızda Almanya sizden daha çok kömür tüketiyor. Neyse. Dolayısıyla o raporun içerisinde diyor ki mesela bu İliç'te meydana gelen maden kazası ile ilgili bir takım iddialar var. Şimdi tabii ki maden çıkartma işi riskli fakat dünyada bu işi usulüne uygun olarak işletildiğinde minimum iş kazasıyla götüren ülkeler Türkiye'de örnek alınmalı. İşte bununla ilgili hem çevre etki değerlendirme raporları hazırlanıyor hem de iş sağlığı ile ilgili alınması gereken tedbirler. Şimdi burada hangi maden şirketinin bir kusuru olursa olsun gözünün yaşına dahi bakılmadan gerekli yasal işlem yapılmalı. Bunda şirk şüphe yok. Bu konuyla ilgili yapmış olduğumuz daha önceki açıklamalarında bundan farkı yok. Ama öyle şeyler söyleniyor ki mesela yerel toplulukların ya da sivil toplum örgütlerinin maden yatırımlarına karşı yürüttüğü demokratik mücadeleyi kalkınma karşıtlığı diye nitelendirmelerle kriminalize ediliyor diyor. Şimdi maden çıkartılmasına tamamen karşı olmak evet kalkınmanın karşıtlığı. Yani bu konuyla ilgili farklı fikirler elbette siz de demokratik hak olarak söyleyebilirsiniz ama insanların da elbette bu konunun kalkınma karşıtlığı olduğunu işte böyle rakamları önünüze koyarak madenin mutlaka çıkartılması gerektiğini söyleyecektir. Ama çıkartılacak da nasıl çıkartılacak? Bir çevreye tesirleri çevrenin tolere edebileceği değerlerin içerisinde olmalı. Bir de insan ve iş sağlığına yönelik değerleri ve alınması gereken tedbirleri alınmalı. Almadı mı? Kardeşim gözünün yaşına dahi bakmayın. Bu ayrı bir şey.
Veya mesela demiş ki maden şirketinin bulunduğu bölgede belediyeler, üniversiteler, spor kulüpleri, dini inanç merkezleri gibi kurum ve kuruluşlar ile asfaltlama, parke taşı döşeme gibi bir takım kentsel altyapı hizmetlerine yönelik sponsorluk hizmetleri kurularak kentin en büyük destekçisi görüntüsü çizdiği kaydedildi. Böylece de sosyal onay ya da rıza temini arandı. Şimdi orada bir maden işleten şirket, ne madeni olursa olsun, o maden ocağında çalışan insanların yaşamış olduğu şehirlerin okullarına, spor tesislerine yatırım yaptığında ve oraları güzelleştirdiğinde, peyzajına, meyzajına para akıttığında bu o insanların rızasını almak için dahi yapılmış olsa ki bunda da bir beis görmüyorum. Tabii ki rızasını almak için bu şekilde kazan kazan formülüne gidebilir. Yani böyle birçok müddeinin iddiasını ispat etmek zorunda kalmadığı, insanların kendilerinin atılmış olunan bu iddialara ispat bulup getirip göstermek durumunda kaldığı bir düzenekten geçiyoruz. Dolayısıyla şunu bir kere çok açık bir şekilde ortaya koymalıyız. Bakın şimdi yönetmenimiz onu da getiriyor. Türkiye'nin altın çıkarma macerası 2000 yılına kadar hiçbir şekilde işlememiş. Oysa Türkiye dünyadaki altın rezervlerinin %2'sine sahip. Peki biz altına yılda ne kadar para akıtıyoruz? Yurt dışından bizim ithal etmiş olduğumuz altın yaklaşık yılda 7,1 milyar dolar olarak 2022 yılına kadar gitmiş. 2022 yılında bu rakam 11 milyar dolara çıkmış. Yani biz bu almış olduğumuz madenler ile ilgili ödediğimiz rakamın dışında yılda yaklaşık 11 milyar dolar gibi devasa bir rakamı yurt dışından altın tedariki için kullanıyoruz. Şimdi dolayısıyla şuna karar vereceğiz. Bu ülke dünyanın %2 altın rezervine sahip olduğu halde altınını yer altından çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Evet, çıkartacak. Evet, Yusuf Alabarda çıkartacak ama çevreye olan etki değerleri çevreyi hiçbir şekilde kirletmemeli. Eyvallah. Bununla ilgili ortaya belge bilgi koymak yerine şu nehre sızıntı oldu, bu nehre sızıntı oldu dendi. Ama en nihayetinde oradan alınmış numunelerin içerisinde bir siyanür bağlantısını bugün bağımsız bir araştırma kuruluşundan alıp da ortaya koyup çıkartabilen olmadı. Ama sonra ne oldu? Tunceli Belediyesi'nin bütün kanalizasyonunu insanların içme suyu olarak kullanmış oldukları başta Munzur olmak üzere baraj havzasına verdiklerini görüyoruz. İzmir'i görüyoruz, şeyi görüyoruz. Şimdi tabii ki çevreye olan etkisi son derece kıymetli. Çünkü çevre yoksa, tabiat öldüyse çıkartmış olduğumuz altının hiçbir faydası yok. Ha, altın dendiğinde de altın sadece mücevher maksatlı olarak kullanılan bir şey değil. Aynı zamanda birçok farklı sektörde yoğun bir şekilde ihtiyaç duyulduğu için kullanılan bir malzeme. Lafı şuraya getirmek istiyorum. Türkiye'nin yerinin altında olan demir madenlerinin, bakır madenlerinin, kömür madenlerinin hiçbir şekilde kullanılmadan direkt başka ülkelerden işlenmiş mamul olarak kullanmamız yönünde bir dezenformasyon, bir bilgi kirliliği ile karşı karşıyayız. Dolayısıyla şu çok önemli. Türkiye'de yerin altında her ne varsa çevre etki değerlendirme raporları çerçevesinde ve iş sağlığı ile ilgili hususlar dikkate alınaraktan mutlaka yerin üstüne çıkartılmalı. Çıkartılmamalı diyorsunuz. O zaman kardeşim kapatın maden mühendisliklerini, kapatın, maden mühendisi yetiştirmeyin bu ülkede. Tamam, o zaman gidelim biz bu işi çok daha pahalı bir şekilde işlenmiş mamul olarak alalım. Tıpkı ne gibi? Yani et 450-500 lira olmasın, tamam olmasın. Gel çok güzel işte teşvikler var köyde hayvancılık yap. Ya ben o işi yapmam. Kiraz 125 lira olmasın ama nasıl olacak? 25-30 lira sadece kilogram başına toplama maliyeti veriyoruz. Çalışan insan yok. O benim sorunum değil. Ben gelip kiraz toplamam ama kirazı da 50 liraya yiyeyim. Çayı toplayacak insan bulamıyor Karadeniz'de insanlar. Fındığa getirecek insan bulamıyorlar. Gel kardeşim topla, ben toplamam. Sen toplamazsan kim toplayacak? O zaman Gürcistan'dan geliyor. Gürcistan'dan da insanlar gelmemeye başlayınca bu sefer Afrikalılar işin içine girmeye başladı. Böyle bir denklem var. Bu denklemin içerisinde önümüze konulan her türden datayı, her türden veriyi mutlaka analitik bir şekilde süzgecimizden geçirelim. Biz bunları çıkarttığımızda ne olur, çıkartmadığımızda ne olur, ürettiğimizde ne olur, üretmediğimizde ne olur? Dolayısıyla bu konuyu sizler açısından bir değerlendirmeye tabi tutmak istedim. Hepinize sabır gösterip dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Pulseyfer, Yusuf Alabarda ile gündemi sundu.